Merhaba arkadaşlar. Bugün dip bucak havlu temizleyeceğim. Öğlen sonra boyraz esiyor. Nadara kağıt, yaprak varsa havluya doluyor. Diğer tarafı iyi bir sulayıp havlu da çok büyük. Her yer sulanacak. Cıkır cıkır emiyor. Ne yatıyorsun kız? Bizim masayı işgal etmiş hanımefendi. Bu da bizim maviş. Ortalığın parını pasağını topladım. Yakayım şöyle. Otmuş, kurumuş diken poşet. Kızların beşiğine yatıp birbirlerini seviyor. Çok tatlılar ya. Siz ne yapıyorsunuz siz? Ortalık bayağı temizlendi. Tertemiz oldu. Evin balkonundan çekiyor. Bayram için dedik şöyle de dip bucak bir havlu temizleyek.
Bostanımda ne var ne yok. Bayağı bir topladım. Bamyemi, kabağımı, kabak yaprağı, asma yaprağı, şimdi onun sarmasını yapacağım. Nanem, fasulye, biber, ne var? Salatalık, topar, top.
Bamyelerimi kışlık için buzluğa koyacağım. Onun videosunu çekerim herhalde. Arkadaşlar bugünkü videom havlu temizlemeydi. Bahçemi göstermiştim sizlere. Sonuçta bu kanalımı izler, abone olur, beğeni yapar, yorum yaparsanız memnun olurum. Destekleriniz benim için çok önemli. Desteklersiniz olurum. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Allah'a